Arkadaşlar herkese selam. Bugün yeni marka Jaecoo'yu test etmek için Kilyos'a geldik. Burada Jaecoo markası bize güzel bir off-road parkuru hazırlamış. Yanımda Jaecoo sekiz var. Ee, biz de Jaecoo yedilerle e, bugün off-road parkuruna çıkacağız.
E, şu anda Jaecoo yedinin içindeyiz. E, bu arabada bir altı T G D I motor var. yedi ileri e, çift kavramalı e, D C T şanzıman var. E, bu araba yüz kırk beş beygir gücünde. E, iki yüz yetmiş Newton metre tork üretiyor. E, şimdi arazi e, yeteneklerini sergileyecek. Biz de buna tanık olacağız. Şimdi araba parkta, offroad'a alıyoruz.
Evet.
E, kameramızı açtık. E D C'yi açtık. E, manuel alıyor muyuz?
Alabilirsiniz sol taraftan. Sol parmakla basılı tutun iki saniye. Ekranda M yazısı gözükecek zaten. Aynen. Drive'a aldık. Şöyle yapalım. Şimdi manual oldu.
Çıktık ve durduk. Buradan kameradan yokuş aşağı alttaki yolu görüyoruz. Sonra ayağımızı bıraktık. Araç kendiliğinden indi. Devam ediyoruz. Burada küçük ama daha derin bir eğim var. Daha yüksek. Burada tekrardan aracı bırakacağız kendiliğinden. Bıraktık. Tekrardan araç indi. Sorunsuz bir şekilde devam ediyoruz. Burada yolda küçük engebeler var. Burada, e, kırk beş derecelik bir eğime mi giriyorduk?
Yaklaşık burası yirmi beş yirmi yedi arası.
yirmi beş yirmi yedi arası. Sağa doğru derin bir eğimdeyiz. Bu bölümde de aracın süspansiyonlarını göreceğiz. İrili ufaklı büyük çukurlar var. Şimdi çok derin olmayan bir su geçişi yapacağız.
Kaymadık tabelaya hocam.
Tebrikler. Şimdi C'mi biraz daha sağlı çıkabilirsiniz. Çekinmeyin. Evet, evet, evet. Çıkın, çıkın. Sağ serbest, tam sol yaparak diğer etaba geçebiliriz.
Burada diken.
Burada bir yol kontrolü yapalım. Sağ serbest. Geçebiliriz.
Şimdi çakıl yola giriyoruz. Burada kum modunu alacağız. Aldık. Kum modunda devam ediyoruz. Burada ufak bir kontra verdik. Kanaldan arabamızı ortaladık. Tekrardan ikinci biraz daha hızlı bir tura girdik. Şimdi bu yoldan çıkacağız.
Araç geldi.
Burada vitesimizi sporta alıyoruz.
Serbest. Manuele de alın isterseniz daha kolay geçer. Hızlanma ivmesi için. Buyurun.
Burada aracın asfalttaki hızlanmasını görüyoruz biraz. Tabii ben giremedim hocam gibi. Girdim.
Girdiniz girdiniz. Tebrikler. Gayet de güzel.
Bence aracın arazi koşullarında kullanımı ve yol tutuşu çok başarılı. Özellikle on dört nokta sekiz inçlik ekran beni tatmin etti. Çok teşekkürler hocam, sağ olun.
Evet, çok başarılı. Ben çok teşekkür ediyorum.